Merhaba sevgili yarışseverler. 24 Nisan Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Bugün aslında video biliyorsunuz canlı olduğu için 23 Nisan dün yayın yapamadığımız için kutlayamadım. Bir kez daha Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Atamızın bizlere armağan ettiği bu bayramda tüm çocukların yüzü gülsün sevgili dostlar. Ben 10 koşulu programda 4. koşuyla birlikte başlayarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Umarım hepimizin keyif aldığı, dostların kazandığı, kazananın da tebessüm ettiği güzel bir gün olsun Perşembe gününde Ankara yarışlarında. En son Antalya videosu paylaşmıştım. Buruksa, Laful kazanan isimler olmuştu. Şifrede yaban arısıydı. Arı gibi uçtu, geldi, kazanma başarısı gösterdi. Ona rağmen izleyenler arasında izlemek zorunda kalan mutsuz insanlar da vardı. Her zaman söylüyorum, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır. Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Ben her zaman kalbimin neyi söylüyorsa onu sizlere anlatıyorum sevgili dostlar. Hiçbir zaman kalbimizi bozmadık. Kendimizden şaşmadık. İrademize sahip kalarak da dostlara olması gerekeni anlattık. Ama oynadığımız oyunun at yarışı olduğunu unutmadık. Hepimiz insanız. Hatalar yapabiliriz. Sevdiklerimizi üzebiliriz. Ama özünde kalbimizi asla bozmayız. Sizlerin de yapması gereken hayat boyunca bu olsun. Hayatta en önemli şey sağlık, at yarışı da gelir geçer, belki bir günde biter sevgili dostlar. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların mücadelesiyle başlayacak. Özel bir isim var aslında. 8 numaralı Göğübeli. Ankara'da bugüne kadar 3 kez koşup ikisini kazanan. Son yarışında daha iyi rakipler yanında yakın ara koşudan 5. olarak ayrılan. Bugün şartlar lehine olan tanıyan pilotu dereceli işleriyle 8 numaralı Göğübeli günün 4. koşusunda 7'li plasenin ilk ayağında tamamıyla kazanmak için kuvvetini kullanacaktır. İnandığımız isimler varsa kıymetlidir. Yer vermeyi unutmayalım. Erkan Arslan Mirza selam yazmış. Selamlar komutanıma. Remzi Akıncı iyi geceler diliyorum demiş. Selam olsun. Sabahattin Akar emeklerine sağlık demiş. Sağ olsun. Orhan Saygılı hayırlı huzurlu akşamlar demiş cümlemize inşallah.
Hasan Doğan sağ ol, var ol kardeşim, Allah'a emanet ol demiş. Sizlere de selamlarımızı gönderelim. Geldik günün 5. koşusu, 2. altılı ganyan heyecanı başlayacak. 6 numaralı Dinamit. Son yarışında istediği tempoyu prese rağmen kurdu. Bugün kendini yakın takip edecek bir isim olsa da yarışta nerede durması gerektiğini bilen, doğru yerde doğru zamanda durduğu her yarışta da etkili olabilen, özellikle bu mesafeyi çok seven 6 numaralı Dinamit yapacağı tempoyu, inatçı karakterini son ana kadar taşıyıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında da kazanmaya yakındır değerli dostlar. Ve geldik günün 6. koşusu, İngiliz atlarına ait maiden mücadele ikiye bölündü. Enteresan isimler start alacak, enteresan safkanlar, kalabalık mücadele. Ankara'da zaman zaman böyle kalabalık yarışlarda değişik sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden dikkat etmeyi unutmayın. İçinizde hissettiğiniz bir isim varsa mutlaka yer verin. Benim sizlere önereceğim isim, çok sevdiğim bir annesi vardı. One and Only. Malumunuz geçtiğimiz gün, daha doğrusu dün haberi geldi. Gür Özbelge hayatını kaybetti. Ekür'ün safkanı, daha doğrusu torununun safkanı, Cem Özbelge'nin safkanı 16 numaralı Sardinya. Annesi One and Only, Ankara Çim pistinde zaman zaman başarılı yarışları bulunan, benim de çok sevdiğim bir kısraktı. Özbelge ekürüsü için büyük bir kayıp, atçılık için büyük bir kayıp. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli büyüğümüz, atçılığın mihenk taşı Gür Özbelge'ye sevgili dostlar. Onun yetiştirdiği safkanlardan biri olan 16 numaralı Sardinya'da gördüğü yarış sonrası bugün kapalı gözlük ilavesiyle 6 ay sonra gördüğü yarışında çok da üzerine gidilmemesiyle bugün birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Kazanmak için sahaya yüreğini koyacaktır. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vermeyi unutmayın değerli dostlar. Bugün bildiğiniz üzere bir de İstanbul merkezli 6.2 bir deprem yaşandı. Tüm Marmara bölgesinde yaşayan dostlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben bildiğiniz üzere 2023 yılında Malatya depremini de orada yaşamıştım. İki depremde de hem 7.7'de hem 7.6'da Malatya'daydım. Yani insan böyle durumlarda gerçekten üzülüyor, yıpranıyor, kırılıyor, belki inciniyor, psikolojisi bozuluyor. Her şeye rağmen hayat devam ediyor ama sizlerin yapması gereken, hep söylediğim gibi sevgili dostlar, dikkatli olun. Yani oturduğunuz binayı az buçuk biliyorsunuz. O yüzden malumunuz güzel yerlerde, güzel yaşamlarda hayatınızı sürdürmeyi unutmayın. İmkanlar çerçevesinde tabii ki. Hep söylerim, Deprem öldürmez, bina öldürür maalesef sevgili dostlar. Ve geldik günün 7. koşusu Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı koşusunda son yarışında rakibiyle, hatta buradaki rakibinin ekürüsüyle ya sana ya bana yarışı yapan, o gün için ona rağmen ikinci kalan 5 numaralı Pointer in Motion. Son galobunu Truva Mehmet diye bir atla yapan, bugün de bana göre doğru yerde doğru zamanda duracak olan, yaklaşık 2 haftadır idmanlarında da toparlanan 5 numaralı Pointer in Motion sevdiği Ankara pistinde birinciliğin güçlü adayı olmak için koşacaktır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Yer vermeyi unutmayalım. İsmet Kut selamlar herkese, bol şanslar demiş. Selam olsun İsmet abimize de. Ve geldik son 3 koşu. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra Ankara'da güne noktayı koyacağız. Sizler de yeni sezonda Gazi koşusunda ilerlediğimiz heyecanda at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, tümünün heyecanını yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Geldik günün 8. koşusu İngiliz atlarına ait mücadele izleyeceğiz. Son dönemde hayatının en iyi yarış yaşamını, startlarını alan, bugün yine yarışta benzer bir gidişatı bulan, yarış seçerek koşan, birçok yarışı da pas geçen, bugün de bana göre hazırlıklarının yanı sıra koşuda doğru yere kalacak olan 1 numaralı Riyaker, bir kez daha kendisini tanıyan pilotu, ailenin atının pilotuyla 1 numaralı Riyaker birincilik için koşacaktır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir, küçük dokunuşlar da değerlidir. Tuttuğunuz bir at varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın. Ve geldik günün 9. koşusuna sevgili dostlar. 3 yaşlı İngilizlerin 15 handikap mücadelesini izleyeceğiz. Yarış hazırlıklarının yanı sıra özellikle birkaç yarış takip ettiğim ama bir türlü istenileni yapamayan ama son yarışında kendini tamamen bulan, güzel de bir yarış kazanan, toplamda 3 ay sonra 2 yarış görüp son koşusunda doğru yerde durup hamleyi yapan 11 numaralı Berhudar, muhtemelen ahırdaşı diyebileceğimiz bir safkan numarayı alacaktır. Onun numarayı aldığı yarışta doğru yerde durup önce rakibini geçip sonra da arkadan gelen rakiplerine cevap verip kazanmak için koşacaktır 11 numaralı Berhudar sevgili dostlar. Ve geldik Ankara'da 10 koşulu kalabalık diyebileceğimiz programda son koşuya. Güzel yarışlar var Ankara'da sevgili dostlar. İradeye sahip kalarak doğru oyun oynadığınızı düşünerek iştirak etmeyi unutmayın. Son koşudaysa özellikle son yarışlarında başarılı koşan iki tane safkandan bir tanesi ki ekür olarak yarışa katılacak. 13 numaralı Skorşer sevgili dostlar. Selim Kaya ile bu yarışa katılacak. Mucize Kız gibi Gazi koşusunu ikinci tamamlamış bir ablası bulunan, özellikle koşmuş olduğu son yarışında hayli başarılı bir hücum gerçekleştiren, bugün de bana göre koşuda doğru yere kalacak isimlerden biri olan 13 numaralı Skorşer, Ekürüsü 16 numaralı Varpet'le birlikte birincilik için Ankara'da son koşuda start alacaklar. Bakalım hangi safkan daha iyi koşacak ki şunu söyleyeyim, önde giden bir safkan eğer boş bırakılmaz, yarışın favorisi olur muhtemelen. Bitiremezse ekürüler resmi geçitte yapabilir. Benim de merak ettiğim koşulardan biri olacak sevgili dostlar. Ankara'da 10 koşulu programı elimden geldiğince anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha detaylandırdım. Sizler bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunun kerif tarafında kalmayı unutmayın. Benimle aynı yerde buluştuğunuzda cesaretli davranın. Sağlığınıza dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi mutlu kalın, huzurlu kalın, gülen yüzünüzde solmasın. Hayatta her şey geçiyor sevgili dostlar. O yüzden geçmeyen yaralar kalmasın diyerek hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bir kez daha depremi yaşayanlara geçmiş olsun dileklerimi ileterek sizleri selamlıyorum. Hoşça kalın.